Have a sing along.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zula'da klan savaşı yapıyoruz.
Hmm.
Klan FBI e-Spor KucukYT'ye karşı. Yanımda Mamiş, Mert var. Bir de Arda var. Arda şu anda maçta değil. Hoş geldiniz beyler.
Attılar değil mi?
Beyler hoş geldiniz bizimkiler. Lo!
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş.
İlkan. Tamam tamam. Gel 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 gel. Hızlı gelin beyler.
Bir kişi kaldı.
Allah! Adam yanımdaymış, görmedim.
Tabii canım öyle.
Bomba kuruldu.
Vallahi görmedim. A'yı kurdum, gelsenize. Bir aşağıdan chatten as alayım Mert'le Mamiş. As. Oh tamam.
İstersen ananas da yapabilirim.
Allah! Adam şeyden geldi. Adam geldi. Mert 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 Mert. Tamam, ses verme.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Arkadaşlar açıklama kısmında Instagram, Discord, Facebook, Twitch adresiniz var.
Patlat.
Dlive'ı da koydum alta.
Oğlum bana demediniz çözüyor diye.
<laughs>
Ses vermediniz sadece.
Ses de gelmedi. Dlive'da yarın canlı yayındayız arkadaşlar. 6.30 6 gibi. 200 saat yayın olacak, haberiniz olsun.
Kesinlikle Enes Batur başlatsın diye değil. Böyle falan.
Kesinlikle. O kim ki bize bağışlatacak ya? Bizde şans olsaydı zaten.
Tabii canım. Ben varım oğlum.
Bir kişi kaldı.
Çok
Oba, adam nerede?
Gladio kazandı.
Ha. Çok güzel, iyi almışız. Almışsınız hatta, ben görmedim. Arkadaşlar turnuvaya katıldık. İnşallah turnuvada kazanırız. Yani turnuvalar daha başlamadı.
tabii. Muhteşem takım mı?
Paysel'in evde kal turnuvası. TDM ölüm maçı yani kısaca. Takımla.
Team Deathmatch.
Aynen öyle. Bir öldü. Oba.
Bir kişi.
Adamlar oynamayı bilmiyormuş bu arada.
Gladio kazandı.
Easy. Şey yazsanıza.
Keşke beni de alaydın.
Adamları yazsanıza. YouTube Mustafa Çakmak videodayız diye. <laughs>
<laughs>
Yaz yaz.
Prim, prim kastı.
Bu 6'da kanalda. Aynen, adamlar izlesin en azından nasıl kaybettiğini falan. Ama adamlar çevirirse ben gülme krizine girerim.
Nasıl göt olunur Vol 1?
İki kişi tamam.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Nice. Bombayı kurmamış. Biz geliyoruz. Hayır, buradan atlarsam canım çok gider. Neyse, sıkıntı yok. Yok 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 yok.
Gördüm adamı.
Yok mu? Sıkıntı var mı?
Aa! C5 koymuş pezevenk.
Layla. Pezevenk.
Kursanıza, biriniz kurun, biriniz kurun.
Ben kuruyorum.
Pezevenk. Pezevenk.
Sağında gördün.
Mamiş gel. Helalsin Mamiş.
Kazandı.
Mamişim benim. Mamiş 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 mamiş.
Bombayı kur ve patlat.
Takımın en iyi oyuncusu kusursuz Mamiş bu arada.
Aa, nereden bildin lan?
Mustafa kim ya? Ben öyle birini tanımıyorum.
Ciddiyim, Mamiş birinci bu arada.
Evet. Oğlum Mamiş cidden iyi oynuyor. Bazen oynayamıyor sadece. Evet.
O adamı bırakayım.
Acil. Ya.
Abi acıyım bana. 500 ping oynuyor.
Aa.
Susun.
Mustafa abi çıktığın anda sende.
Öldüm ya, ölmedim.
Helal be.
Of. Of. Ya bir dediğim yazın adamlara. Şşt, Mamiş, Mamiş sen yaz ya da.
Bombayı kur ve
Birisi yazmıyor çünkü. YouTube Mustafa Çakmak video diye. F3'e basmayı unutma, herkese yazacaksın.
Ben de.
Dındırırın. 7'ye 1. Şu anda birinci benim.
Ah siktir.
Şşş, küfür yok. No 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 küfür.
Muhammed sandık çıkar. Muhammed sandık, Muhammed sandık, Muhammed.
Arkadaşlar siz yine de tedbir olarak kısın sesi de. Mert tutamıyor çünkü ağzını.
Oy, direkt kafa. Manyak oynuyorduk. Oyun çok kolaydı arkadaşlar.
Bana kill salın lan, adamlar çok kolay.
bombayı kur ve
Adamlar çok kolay. Bize ne? Kolsuzluk yaptım lan. Şaka. Bize ne?
Videonun yarısından çoğunda anasının lafını duyabilirsiniz. Mert sağ olsun.
Hakikaten lan, hep anasını diyen Mert.
Geçenki videoyu izledim. Anasını anasını anasını.
Bir adam öldü.
C5 koyuyor, dikkat et.
Bir kişi kaldı.
Tamam. Mamiş öldü. Bombayı kurdum. Bekle, sal bana. Videonun yarısı sal bana diyerek geçen Mustafa.
Geliyor ama.
İzlenme artsın diye prim kasanmış.
Ay geldi 43 can. Mert, Mert, Mert. Mert ne yapıyorsun? Yanlış yere yazdım.
Mert de kızma abi. O çok tatlı.
Mert yapacaksın. Tara tara tara. Mert hadi.
Bomba imha
Mert ne yapıyorsun?
<laughs>
Ya abi çıldıracağım. Ya.
<laughs>
Ya gülme gülme gerizekalı gülme. Abi ne yaptın sen ya? Ya ne güzel hızlıca kazanmaya çalışıyoruz. Senin yaptığın şeye bak.
Bu videoda Mustafa'nın gerçek yüzünü görebilirsiniz. Sakın şaşırmayın.
Hayır, küfür yok. No küfür. No pain no game Brahman.
Oy ananı sikeyim. Tövbe tövbe tövbe.
Lan lan lan.
Pardon.
<laughs>
Adama bıçak atmak istemedim var ya. Valla.
İki kişi. Gladio kazandı.
Ama senin de böyle işinden geçerim. 12-2 gidiyorum. Mamiş 7-3 gidiyor. Mert 3'e 3-3 gidiyor.
Ben 3'e 3 amına koyayım tövbe.
Ya Mert!
<laughs>
<laughs> Senin yüzünden var ya. <laughs> No küfür, no pain no game bro. Adam geçti lastik. 28 canım var. O adamı aldınız mı?
Savaş.
Aldınız, tamam. Kurun bombanızı. Adam nerede? Bombayı kurun diyorum. Kimse bombayı kurmuyor. Mert. <laughs> Atarım seni klandan bak.
Aa şey.
Tamam.
<laughs> Gri geliyor.
Öldü.
Mert'e atarsan kimi alacağım peki turnuvaya?
<laughs> Bizim seni arkadaşlar onu alırım Mert atarsam.
Devre. Roller değişiyor.
Yapayım mı Mert böyle bir şey?
Bence yapma, yazık olur.
Bomba bölgelerini koru.
Mamiş B'ye git. Adam gelirse direkt yaz. Alttan bir tane tuşa falan bassan yeter.
Çünkü sevdiğimiz bir kardeşimiz Mert. Değil mi Mert?
Tabii ya.
Tabii ya.
Kesinlikle yani Discord'da durmadan durmadan söyleriz sayar.
Aynen be ya.
Hadi. Bombaya da oturmadı. Adamlar bence A girecek de. Tarıyorlar çünkü.
Oğlum durup dururken bana kral kasa verdi.
Verir.
Muhammed nerede olduğunu söyle de.
Şey asmada. Çamaşırda yani. Tamam, ben A'yı tutuyorum. A'ya girerler büyük ihtimal. Mert sen de. Aynen, adamlar A'ya girecek. Sıkıyorlar.
Hayır, birisi B'ye girdi ama.
Tamam, B'yi sen al. B'ye git Mert.
Aşağıdayım ama ben.
Tamam. Yavaş yavaş çık.
Bomba kuruldu.
Ben arkalamaya gidiyorum.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ölme Mert. Mert ölme. Biraz dayan.
Tek başınasın.
Ah, siktir.
Mert. Al işte ya.
Zula kazandı.
Bir şey diyeceğim. Mert turnuvada da 3'e tek tutuyor. Ben.
Bomba bölgelerini koru.
Mert'in pingi çıktı. Abi alacağız zaten bunu. 3 el kaldı bak. 3 el. 3 el almamız lazım. Birisi A'da dursun. Mert. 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 Yaşıyor mu lan? Avuç adamlar bombada daha iyi.
Nereye kuruyor onu söyleyin de. Ananı
Helal.
<clears throat> Sivas'ta gördün değil mi?
Kalkan attı lan.
Mert ana.
Tamam, aldık.
Gladio kazandı.
Helalsin Mamiş.
Senin ben
Bomba bölgelerini koru.
Karbon değildi. İki tane mermi duydum ben. Yo, iki tane mermi sıktın. Karbon değildi.
Kim yaptı?
Mamiş ben sıktım diyor.
Mamiş mi? Mamiş'e güvenirim ben. Mamiş yapmış. Mamiş havada karada karbon at.
Adamlar A girdi beyler. Adamlar A girdi.
Gittim kamikaze yaptım. Bombayı çektim önüme. Pinini soktum.
Helal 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 helal.
Lan bana alan salın ya.
Ay, Mert hızlı davran, al adam.
Mal.
Bomba bölgelerini
Sıkıntı yok, sonuncu değilsin. Karşıda Frekton diye bir adam sonuncu.
Ya ben de iki kişi falan salın da alayım.
<laughs> Niye? Üçüncü olmak için mi?
Aynen. Vurma vurma, ne yapıyorsun?
Kime vurmayayım?
Lütfen salsana.
<laughs> Öyle mi oldu? Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.